Dünya, üzerinde yaşam barındıran tek gezegen olarak birçok benzersiz özelliğe sahiptir. İşte dünyanın başlıca özellikleri. Şekli. Dünya, tamamen yuvarlak olmasa da kutuplardan biraz basık bir şekle sahip olup, jeoid kutup yarıçapı ile ekvator yarıçapı arasındaki fark nedeniyle hafifçe basık bir küre şeklindedir. Atmosfer. Dünyanın atmosferi, yaşamı desteklemek için gerekli olan oksijen, azot, karbondioksit ve diğer gazları içerir. Atmosfer, aynı zamanda zararlı radyasyonlardan korunmamızı sağlar. Su, dünya, suyun üç haliyle katı, sıvı, gaz var olduğu tek gezegendir. Yüzeyinin yaklaşık %71'i su ile kaplıdır ve bu suyun büyük kısmı okyanuslarda bulunur. Yerçekimi, dünya tüm maddeleri kendine çeker. Bu, insanların ve diğer canlıların yer yüzeyine yapışmasını sağlar. Yerçekimi, aynı zamanda okyanusların seviyesini ve atmosferi de dengeler. Yüzey çeşitliliği, dünya, okyanuslar, denizler, dağlar, vadiler, çöller, ormanlar ve kutuplarla zengin bir yüzey çeşitliliğine sahiptir. Bu çeşitlilik, farklı iklimlere ve ekosistemlere olanak tanır. Işığın kaynağı, dünya, güneş etrafında dönerken, güneşten aldığı ışık ve ısı sayesinde yaşam sürdürür. Güneş ışığı, fotosentez yapabilen bitkiler için gereklidir ve atmosferdeki ısıyı dengeler. Dönme ve yörünge, dünya, kendi ekseni etrafında döner ve bu dönüş, gece ve gündüzü oluşturur. Ayrıca, dünya güneş etrafında dönerken eğik bir açıyla hareket eder. Bu da mevsimlerin oluşmasına yol açar. Manyetik alan, dünya, çekirdeğinde sıvı demir ve nikel bulunan bir çekirdek yapısına sahiptir. Bu, gezegenin etrafında manyetik bir alan yaratır ve dünyayı güneş rüzgarları ve kozmik radyasyondan korur. Yaşam, dünyada milyonlarca yıl süren evrimsel süreçlerin sonucunda çeşit çeşit canlı türü varlık bulur. Bu canlılar, ekosistemler içinde birbirleriyle ve çevreleriyle etkileşim halindedir. Çekirdek ve manto, dünyanın iç yapısı, çekirdek demir ve nikelden oluşur, manto sıcak ve erimiş kayaçlardan oluşur ve kabuk katı kayaçlardan oluşur olmak üzere 3 ana katmandan oluşur.